Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sass ve S C S S içerisinde kullanılan extend yapısını inceleyeceğiz. Extend, inheritance yani kalıtım ve miras alma işlemleri için kullanılır. Ee, aynı yapıyı miras alan bütün elemanlar için seçiciler bir araya toplanır ve stil özellikleri tek bir blok içerisinde tanımlanır arkadaşlar. Tabii bu ifade biraz karmaşık gelebilir. Örnek üzerinden çok daha net anlayacağız. Hemen extend adında bir klasör oluşturuyorum. Ve bu klasörü Visual Studio Code'la açıyorum. Bir uygulama üzerinden göreceğiz arkadaşlar. Extend'i web sitelerine girdiğiniz zaman mutlaka uyarı kutularıyla, mesaj kutularıyla karşılaşmışsınızdır. E, sayfanın tam ortasında ya da köşelerde, e, durumun başarılı olduğuna dair ya da hatalı olduğuna dair mesaj kutuları, e, görmekteyiz. E, işte bu mesaj kutularını tasarlayacağız bugün. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Sass dedim ve bunun içerisine de extend nokta sass adında bir dosya oluşturdum. Şimdi, e, H T M L sayfamızı da oluşturalım. Uygulama nokta H T M L dedim. Burada dursun. Geldim tekrar Sass'a. Şimdi arkadaşlar işlemin hatalı olduğunu belirtmek için bir mesaj kutusu tasarlayacağım. Geliyorum buraya, stil özelliklerimi yazıyorum. Left dedim float'ına, width üç yüz piksel olsun. İç boşluğunu her taraftan on beş piksel veriyorum. Dış boşluğunu da her taraftan on beş piksel verdim. Yazı rengim beyaz olsun. Yazım ortaya hizalı olsun. Şimdi işlemin hatalı olduğuna dair, e, mesaj kutuları genellikle ne olur? Kırmızı renkle bize bildirilir. Arka plan rengi de kırmızı olsun. Watch sass diyerek sass dosyamı <clears throat> C S S'e çevirdim. Evet, gördüğünüz gibi C S S dosyam oluştu. Şimdi geliyorum H T M L sayfama. Burada oluşturduğum hatalı ismindeki stili kullanacağım. Link dedim. Buraya hemen dosyanın adını yazalım. Extend nokta C S S dedim. Type'ını da text C S S olarak verelim. Hemen burada bir div oluşturuyorum arkadaşlar ve class'ına ne demiştim diğer tarafta? Hatalı. Geldim buraya, hatalı olarak verdim class'ını. İçerisine rastgele bir metin yazıyorum. İşlem gerçekleştirirken bir hata meydana geldi. Lütfen yeniden deneyiniz. Açalım sayfamızı tarayıcıda. Bakalım nasıl görünüyor. Evet, işlemin şöyle büyütelim biraz. Hatalı olduğuna dair bir ne yaptık? Mesaj kutusu tasarladık. Şimdi işlemin başarılı olduğunu belirtmek için bir stil bloğu tanımlayalım. Geldim arkadaşlar alta hemen aynısını kopyaladım. Çünkü mesaj kutumda ne değişecek? Sadece arka plan rengi green olacak. Çünkü genelde işlem başarılı olduysa, e, yeşil renkte bildirilir. Geliyorum.
Evet, şuradan hemen dönüştürdüm. Bakalım C S S dosyamıza. Evet, hatalının altına artık başarılı class'ı da geldi ve burada kullanacağım. Şu bloğu aynen çoğaltıyorum. Sadece şurada class'ın adına başarılı dedim. Tabii metinle uğraşmıyorum. Metni de değiştirebiliriz. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Kırmızı, yeşil. Bir de uyarı metni oluyor değil mi? Yani işlemi onaylıyor musunuz gibi uyarı metinleri de olabiliyor. Bir de onu yapalım arkadaşlar. Bunu da kopyaladım. Geldim. Ona da uyarı diyorum. Onların da arka planları genellikle turuncu olur. Orange dedim. Arka plan rengine. Bunu geliyorum, çoğaltıyorum. Uyarı klasında verdim. Gördüğünüz gibi üç farklı duruma ait üç farklı mesaj kutusu tasarlamış oldum. Şimdi buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Bakın gördüğünüz gibi biz üç farklı stil bloğunda da şurada altı tane özelliği ortak kullandık. Yani sürekli tekrar ediyor. Burada tekrar ediyor. Burada tekrar ediyor. Şimdi bugüne kadar öğrendiğimiz e, derslere, konulara bak, bakacak olursak biz bunu mixinle yapabiliriz. Ancak burada miras alma yoluyla yapacağız ve aradaki farkı da göreceğiz. Şimdi tekrar eden bütün kodları alıyorum arkadaşlar. Kestim. Şuraya mesaj, istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben mesaj diyorum. Mesaj adında bir stil bloğu oluşturdum. Gördüğünüz gibi o bu altı özelliği de ne yaptım? Buraya yapıştırdım. Diğerlerindeki bu altı özelliği de tekrar eden altı özelliği de siliyorum. Şu aradaki boşlukları da silelim. Evet. Şimdi istiyorum ki buradaki mesaj adlı stil bloğu içerisindeki özellikler buraya da getirilsin. Yani hatalı, başarılı ve uyarı stil bloklarında da kullanılsın. İşte burada arkadaşlar extend yapısını kullanabiliriz. Yani buradaki özelliklerin tamamını buraya da miras almak istiyoruz. Birebir aynısı getirildi, getirilsin. Add dedim. Extend miras al. Neyi? Mesaj isimli bloğu aynen burada kullan. Yani miras al. Aynısını buraya da yapıştırıyorum. Şimdi öncelikle şöyle yapalım isterseniz. Bunları bir silelim. Kaydedelim. Ekranı ikiye bölelim. Burada evet C S S, bakın burada artık bu kestiğim özellikler yok. üç tane stil bloğu içerisinde. Şimdi miras almaya bakalım arkadaşlar. Geldim. Extend mesaj. Mesaj stil bloğunu miras al. Bakın kaydet dediğim anda yukarıda mesajın yanına ne geldi? Hatalı e, stil ismi geldi gördüğünüz gibi. Yani artık e, bu özellikler mesaj için geçerli olduğu kadar hatalı için de geçerli olacak. Geliyorum buraya. Yine extend dedim. Yine mesaj. Bakın şuraya dikkat edin. Kaydettiğim zaman bu özellikler ortak olduğu için arkadaşlar seçici ismi aynen buraya da geldi. Bakın uyarıya da geliyorum.
Uyarıya da aynısını yazdım. Şu baştaki fazla. Kaydettim. Bakın uyarı da buraya geldi. Ne demiştik videonun başında? E, aynı elemanlara ait seçiciler bir araya toplanır. İşte bakın bir araya toplandı. Stil özellikleri tek bir blok içerisinde yazılır. Evet, aynen tek bir blok içerisinde yazılmış oldu. Yani biz burada bakın şu altı satırı hem burada kullanmıştık, hem burada kullanmıştık, hem burada. Ya şu anda bizim on sekiz satır e, fazladan kod yazmanın biz önüne geçmiş olduk. Bakalım e, çalışıyor mu şu anda? Sayfamıza gelelim. Herhangi bir değişiklik yok. Çünkü zaten e, az önce alt alta oluşturmuştu. Şimdi burada C S S içerisinde e, yan yana oluşturarak ortak bir stil bloğu oluşturmuş olduk. Şimdi şu soruyu sorabilirsiniz. C S S dosyamız burada dursun. Yani bunun e, daha önceki derslerde gördüğümüz mixinden ne farkı var? Bakalım, şu yapıyı unutmayın arkadaşlar. Bakın biz mesaj, hatalı, başarılı ve uyarı seçicileri için tek bir blok oluşturduk ve toplamda aralarda boşluklar olmasına rağmen yirmi satırda C S S işlemlerimizi bitirdik. Yapalım, bu yapıyı aynen mixin'e dönüştürelim. Geliyorum. Çok fazla işlemim yok. At mixin dedim. Mesaj isimli bir mixin oluşturdum. Burada da extend yerine ne kullanacağım? Hatta şöyle hepsini C T R L D ile çoklu seçebilirsiniz arkadaşlar. Geldim. Include ediyordum. Farklı bir işim yoktu burada. Tabii şu noktayı sileceğiz. Evet. Gördünüz mü? Miras alma ile mixin arasındaki fark bu arkadaşlar. Yani mixin dediğimiz yapı şu. Include mixin adı dediğim zaman bu mixin içerisindeki bütün özellikler aynen buraya kopyala yapıştır yapılmış gibi getiriliyor. Gördüğünüz gibi bizim e, C S S dosyamızın uzunluğu arttı. Yani tekrarlar başladı. Buradaki özellikler tekrar ediliyor. E, buna hiç gerek yok. Biz eski haline döndürelim. Geri alıyorum. Evet, extend yerine de şurada evet extend mesaj dedim. Bunları çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi bakın şuraya dikkat edin, henüz kaydetmedim. Fazladan kod tekrarlarının nasıl önüne geçecek arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dosyamın uzunluğu on satır e, azaldı. Yani buradaki altı özelliğin her e, buradaki seçici için tekrar etmesine gerek yok. İşte e, bizim sass ve S C S S'te e, extend dediğimiz yapının kullanımı bu şekilde. Miras alma yöntemi bu. Şunları kopyalıyorum. C S S'te de bakalım aynı duruma. Geldim. Arada sadece ne farkı var demiştik? S C S S ama hızlıca bir gözden geçirelim. Geliyorum. Yeni bir dosya oluşturdum. Extend nokta S C S S dedim. Burada da arkadaşlar aynı şekilde mesaj adında bir seçici oluşturdum. Buraya özelliklerimi yazdım ama sonuna ne getirmem lazım? Noktalı virgül getirmem, koymam lazım.
Evet, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Hatta C S S dosyamızı da şurada görelim. Şurayı kapatalım. Geldi. Ne yapmıştık? Hatalı adında bir seçici oluşturup buraya extend mesaj. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, hemen buraya ortak özellikler olduğu için seçicileri yan yana yazmaya başladı. Şimdi farklı bir özellik yazdığım an bakın background color dedim. Red dediğim zaman bakın tabii şurada noktalı virgül olacak. Farklı bir özellik yazdığım zaman burada olmadığı için hemen bakın ne yapıyor? Alta farklı olan özellik için yeni bir blok oluşturuyor. Geldim buraya. Basarili dedim. Bunu kopyaladık mı? Kopyalayalım. Extend mesaj dedim. Bunun da arka plan rengi ne olacaktı? Green. Evet, gördüğünüz gibi bakın hem buraya basarili adında seçiciyi ekledi hem de buraya farklı olan özellik için yeni bir stil bloğu oluşturdu. Geldim son olarak da arkadaşlar uyarı dedim. Bunu yapıştırdım. Background color'una ya da background olarak da verebiliriz. Orange dedim. Bakın uyarıyı buraya getirdi. Çünkü bu özellikler ortak miras alınıyor ve buraya da farklı olan özellik için ne yaptı? Yeni bir blok oluşturdu. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar extend dediğimiz yapının kullanımı bu. Şu H T M L sayfamızı kopyalayalım. S C S S'e yapıştıralım. Bir de S C S S içerisinde bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir farklılık yok. Şimdi bunun bir avantajı daha var arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Geldim şu H T M L sass klasörünü kapattım. S C S S'teki H T M L klasörünü açtım. Diğerlerini siliyorum. Sadece uyarı kalsın. Diğerlerini sildim. Şimdi biz bunu dikkat ettiyseniz bakın sol dediğimiz için hemen sayfanın solundan başlıyor. Ya da nerede kullan, e, kullanırsak orada ilk bulduğu boşluğa soldan e, yerleşecek. Peki şunu istiyorum. Yani sayfanın şöyle sağ alt köşesinde olsun istiyorum arkadaşlar. Biz ilk başta sass dosyası içerisinde ne yapmıştık? Hepsini ayrı ayrı yazmıştık ve dört, pardon üç blokta da ne yapmamız lazımdı? Kodları değiştirmemiz gerekiyordu. Artık burada bunun önüne geçiyoruz. Mesela float left olmayacak. Sildim. Ne olacak? Pozisyon absolute olacak. Yani bir yere sabitleyeceğim. Nereye olsun mesela? Sağ alt köşeye verelim. Right sıfır dedim. Ve bottom sıfır dedim. Bakın geldim. Gördüğünüz gibi sağ alta geldi. Burada bir e, güzellik var. Şuna da, şuna da bakalım arkadaşlar. Yani biz bu işlemi üç tane satır ekledik. Bir de float left sildik. Bu işlemi her birinde yapacaktık. Artık e, her biri için tek tek yapmamıza gerek yok. Ne yapıyoruz? Burada e, mesaj isimli seçici de düzenlediğimiz zaman diğerlerinde de bu değişim meydana geliyor. Zaten e, gördüğünüz gibi C S S dosyamızda ne yapıyor? Mesaj içerisine yazmış olduğum özellikler bakın ortak kullanılıyor. Anında ne yapmış? Değişiklikler buraya yansımış. Sitemizde de gördüğünüz gibi sayfamızda hemen sağ alt köşeye yerleşti. Mesela vazgeçtik, sağ alt değil de üst olsun.
Top sağ üst olsun mesela. Gördüğünüz gibi değiştiriyorum. Neydi bu e, kutumun adı? Uyarıydı. Uyarı değil de mesela ne olsun? Basarili olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anında yani e, tek bir yerden kontrolü de sağlıyor. Yani böyle bir avantajı da var. Hani kod tekrarının önüne geçiyor. Bir de tek bir yerden kontrolü de sağlamış oluyor. Extend kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Yani miras alma işlemi yapıyoruz biz Extend ile. Ee, ilk başta mixin kullanım mixinle aynıymış gibi gelebilir ama e, değil. Arada çok büyük bir fark var. Kod tekrarının ne yapıyor? Önüne geçmiş oluyor. E, Extend konumuz bu kadar. Sonraki videolarımızda devam edeceğiz.